Hello Kitty Hiranur geliyor.
Hay bakalım. Ses efekti.
Evet arkadaşlar, şimdi tünele giriyoruz. <laughs> At havalara.
Bak kafanla oynayacaksın abi.
Hello Kitty seni de gömeceğim. Ay, bir daha bu topları nerede bulacaksınız bu kadar topu? Değil mi?
Abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
sizleri çok seviyoruz.
Evet çocuklar, bugün günlerden ne?
Hello Kitty!
<laughs> O da havlıyor. Hello Kitty olacakmış. <laughs> Dinozor oldu ama o. Evet, buradan şimdi inceliyoruz. Zeynep'in bir köpüşü var.
Cookie ile uyumlu olsun diye giydim.
Kulaklar, eldivenler, göster eldivenlerini. Tam bir Hello Kitty'sin, köpek hariç. <laughs> Şimdi Hiranur'u inceliyoruz. Hello Kitty'li bir toka, Hello Kitty'li bir bileklik, Hello Kitty'li bir penye. Hiranur tam hazır. Enes sıfır. <laughs> Neyse o zaman şimdi bugün çok güzel gördüğümüz bir Hello Kitty eğlence merkezi var. O zaman oraya gidiyoruz. Hello Kitty aşağı indirdi asansör, biz yukarı çıkacağız derken aşağı indik. Cookie, sen abiye mi tuttun oğlum? Ay yerim seni ya. <laughs> Evet kızlar, Hello Kitty'ye gelmiş bulunmaktayız.
Evet.
Acaba içeride neler var arkadaşlar? Biz de sizin gibi merak içindeyiz.
Evet.
<laughs> O zaman yürüyün bakalım.
Hadi.
Hadi gidelim. Cookies. Bu Cookies Bey'i Enes'le geri yollayacağız bu Cookies Bey'i. Bak bak bak. Hiranur uçtu gitti. Işıklara bakın arkadaşlar ya. Çok güzel. Hiranur uçur bizi. Biz Zeynep. <laughs> Hiranur uçursun bizi Hello Kitty olarak.
Şimdi bir tane etkinlik varmış. Böyle kalplerimiz var. Buraya en yakın arkadaşımızın adını yazıp buraya asıyormuşuz. Burada da ne yazıyor? Gelin okuyalım. Asla çok fazla arkadaşın olamaz. Hello Kitty'nin en sevdiği kelime biliyor musunuz? O kelime dostluk. Hello Kitty'nin dediği gibi asla çok fazla arkadaşın olamaz. Sen de bir kalp al ve en sevdiğin arkadaşların isimlerini yazıp as. Bir kalbe ne kadar çok arkadaş sığdırabiliyorsan o kadar iyidir diyor. Hadi asalım.
Ha.
Kim yazacağım? <laughs>
Ben biliyorum.
Ben biliyorum arkadaşınız kim.
Yani benim zaten çok bir arkadaşım <laughs> yok yani.
En sevdiğiniz. Senin bir konuştuğun İrem var.
<laughs> Bir tek İrem var sanırım.
Sesim gidiyor mu bilmiyorum ama.
<laughs>
Hiranur'un çok.
Ya ona bakırsa benim de arkadaşlarım var ama en yakın yani.
Bir şey ben asamam. Sen asana.
Astım.
Ama
Ben astım. Fotoğrafını çekecektim.
Evet arkadaşlar, burada böyle tartı Hello Kitty var. Hiranur elmayla tartılıyor. <laughs> Burada da boyunuzu ölçüyorsunuz.
Hadi boyumuzu ölçelim.
Burada da çok güzel bir Hello Kitty.
Kaçmış boyum, ne kadarmış?
Buraya geliyor bu oyun.
Bence yeteri kadar uzunum.
İyi iyi, yeter.
Hiranur daha çok kısa.
<laughs> Hadi yürüyün bakalım içeride neler var.
<laughs>
Hello Kitty. Şimdi gidiyoruz içeriye.
Hadi gidelim artık.
Koş koş koş. Arkadaşlar burada kocaman bir mısır.
Benim boyum kadar.
<gasps> Zeynep senden büyük Hello Kitty mısırı var.
Beni bir çek.
Seni böyle bir çekeyim. Poz ver. <laughs>
Kaydırak var anne.
Aa, Hiranur. Çok güzel dondurmalı bir kaydırak.
Hello Kitty'li.
Hello Kitty'li. İyi ki biz burayı keşfetmişiz arkadaşlar.
Hadi Hiranur kaysın.
Çok güzel.
Ne kadar güzel bir yermiş burası.
Hello Kitty Hiranur geliyor.
Kay bakalım.
<laughs> Zeynep sen de git kay.
Ben de kayayım.
Kay. Şurada bir resim çekelim. İçeriye bakın arkadaşlar.
Beni bir çek.
Şimdi Zeynep geliyor Hello Kitty'den.
Ay.
Kay bakalım.
<laughs>
<laughs> Ha.
Şurada mısır var.
Orada
Mısır varmış orada.
gel bakalım, hepsini gezeceğiz.
<laughs>
Niye geldik buraya değil mi? Ay, burada resim çekeyim.
Yani. Burada bizi bir çek.
Geçin bir poz verin anneye. Çık çık. <laughs>
<laughs> Ses efekti.
Evet arkadaşlar, şimdi tünele giriyoruz.
Yere yapışıyor.
Hello Kitty'nin uçağı mı oluyor? Bu nedir? Ne güzel bir şey. Çok güzel, yürüyün bakalım.
Var.
Ne var? Ay karanlık burası.
Ayol burası bir değişikmiş ya.
Evet, ışığımızı yaktık geldik de ben giremedim henüz.
Bakın burada Hello Kitty var.
Ne varmış bir dakika. Çok küçük bir alan.
Hello Kitty ve ben.
Hello Kitty ve Zeynep. <laughs>
Hello oturdu.
Aa, Hiranur.
Mesela burada ne yapıyorlar ki anlayamadım.
Gidiyoruz. Hemen şu tarafa geçiyorum. Biraz Hello Kitty'nin arabası bu bence Zeynep.
Evet bence şimdi kamerayı şöyle bir sağ bir sol hep gidiyormuşuz gibi efekt olsun.
Evet otur hadi gidiyoruz. Kaza yapmadan gidelim.
Öne mi geç?
Hayır öne geçme, alamam öyle.
Ay geri geri düşüyordum Allah'ım.
Ay çok güzel yapmışlar burayı ya.
Değil mi ya?
Hiranur.
Hadi. Sağ.
Hadi şimdi gidiyoruz. Aa, araba çarpıyor, kaza oluyor. Aa!
<laughs> Annem yavaş dur dedim iyi ki. Gaza bastı ki öldürdün.
<laughs> İyi ki yavaş dur dedin. Bir bastım durduramadım ya.
Evet fark ettim.
<laughs>
Allah gidemiyorum.
Yürüyün bakalım şimdi.
Bura nereymiş?
Hiranur çok merak ediyor arkadaşlar. O yüzden sabredemiyor. Her yere girmek istiyor. Değil mi Hello Kitty?
Evet.
Çok tatlısın Hello Kitty.
Hello Kitty selam.
Şimdi buraya bakalım.
Selam.
Ne varmış burada?
Parlıyor. Üstüm parlıyor.
Bu.
Ay burası ne güzel. Ay şurada. <laughs> Ben şurada şey var sandım ya, maket gibi bir şey sandım, değilmiş.
Bayılacağım.
Şey, Hiranur. Çok güzel. Evet kızlar, balon oynayın burada.
Balon.
Her şey rengarenk.
Havuz topuna benziyor.
Hiranur şuraya bak.
Ya ben burada kafamla balon oynuyorum.
Ha? Işıklı ışıklı. At havalara.
Bak kafanla oynayacaksın abi.
<laughs> Hadi birbirinize ama Hiranur'daki ağır.
<laughs> Oğlum o balon değil ki, ne o?
Havuz topu.
<laughs> Bir saniye.
Ha, at.
Bak. Ama gitti. Sana atayım.
Hiranur bana at. <laughs> Hiranur ablanın kafasına dördü ama o olmaz.
Ah.
Küçük topa. Şey, balon al.
Evet ya bu kız benimle oynamıyor.
Aa, bunlar hep ışıklıymış. Ne güzelmiş bunlar böyle.
Anne at yaptım bu kürkü kendime.
<laughs> Tıkıdık tıkıdık hadi gidiyoruz. <laughs>
Ay donk. Allah yetişemedim ayol.
Çünkü bana.
Gitti. Ay.
Evet arkadaşlar, resim çekmeden olmaz diyecektim. Çekti.
Ya <laughs> ne biçim çektim ya. Çok kötü oldu neyse.
<laughs> Neyse bir daha çektik ama karanlık ya, ondan öyle çıkmış olabilir.
Evet flash'la çektim ya.
Şimdi bu odaya giriyoruz. Bakalım bu odada neler var. Yürüyün bakalım. Ay burası ne böyle?
Oraya ayakkabını çıkarıp giriyormuşsun.
Hello Kitty kutuları. Ha, etkinlik masası var.
Ne bu?
Şurada da ne güzel böyle içecek alanı da var. Ha, müzik çalar ya. Ha.
Ben şuradaki topumuza gireceğim.
Yürü bakalım top havuzuna.
Orada ayakkabıyı çıkarıyormuşuz.
Evet, burada ayakkabıyı çıkarıp giriyoruz. Ayakkabılarınızı ben bakarım, siz girin.
<laughs> Kimse yok zaten.
Kimse yok, evet. <laughs> O yüzden geç saatte geldik arkadaşlar.
Ne güzel Allah'ım.
Gündüz kalabalık oluyor çünkü. Değil mi?
Evet.
Rahat olmuyor.
Çorabım da Hello Kitty'li.
Göster bakayım. En uygun çorabı Hello Kitty'li. Hello Kitty.
Şurada Hello Kitty yazıyor.
<laughs> Bakayım.
Benim çok elektriği.
Oo, çorapları da Hello Kitty'li arkadaşlar. Hiranur kürkünü çıkar. İstersen, bilmiyorum sen bilirsin de.
Oha.
Koy oraya koy. Oraya koy.
Anne sen de çık artık gel.
Mecbur ben de çıkaracağım çünkü oraya gelmem lazım.
Uzak oluyor.
Merdivenlere koy. Yürü.
Ya atlama sakın ha.
Nasıl Zeynep? Çok güzel. <laughs> Yavaş. <laughs> Hello Kitty.
Üstüne basınca düşecek gibi.
Kocaman bir Hello Kitty. Ve kimse yok. Rahat rahat video çekebiliyoruz burada şu anda. <laughs> Oo. <laughs> Zeynep gömüldü.
<laughs>
<laughs> Geliyorum. Ben de geliyorum. Beni bekleyin.
Benim nerede?
Anam telefonumu kaybetti.
Ha buradaymış. Çok korktum Allah.
Ay, eline al eline.
Kalp krizi geçirdim.
<laughs> Kalp krizi geçirdi Zeynep. Şimdi burada telefon bulmak da zor olurdu. Zeynep gömüldü ya arkadaşlar. Top havuzunda Zeynep kayboldu. Hello Kitty seni de gömeceğim. Ay aman dur. Ayaklarıma düşecek gibi oluyorum. En iyisi Zeynep gömsün seni, ben gömemeyeceğim. Değil mi Zeynep?
Ben gömerim.
Sen göm.
Allah bir saniye.
<laughs> Hadi bakalım.
Yat. Yat şimdi bir saniye.
Yat. Yat yat.
Aa ben mikrofonu yattım ya, inşallah haşır huşur etmemiştir.
Ha, bilemiyoruz artık orasını.
Ama elini çek.
Yüzüne yapma, yüzüne yapma.
Toplar seni yemez ayol.
Ayol mikrop olabilir, yüzüne yapma. Yüzünde çıkar Hiranur.
Anne benim yüzümü kapatınca şöyle bir şey demedin.
Çok mu kapalıydı seninki?
Evet. Hiranur gitti.
Hiranur kayboldu. Ha, sadece Hello Kitty görünüyor arkadaşlar. Aa, Hello Kitty. Bir şeyin eğlence merkezinde olduğumuz için Hello Kitty gözüküyor.
Ve yüzü. Evet.
Değil mi Hello Kitty? Kocaman bir Hello Kitty. <laughs> Hadi top atın biraz bakayım. Çok güzel ya.
Ah kafam.
Bir daha bu topları nerede bulacaksınız bu kadar topu? Değil mi? Ay, Hiranur'a geliyor. Hiranur sen de atsana hadi. Çok güzel oluyor. Niye?
Arkadaşlar atıyorum size, tutun.
Atıyorsun. Tutun arkadaşlar. Tuttuk.
Al sana.
Kız ama durun be, yüzüme doğru geliyor. Hayır bana atmayın.
<laughs>
Zeynep. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Ne?
Başka bir yer kaldım yoksa her yere... Aa, mısır patlattı dedi, bir yer daha vardı.
Evet daha var bence yer. O tarafta da ötede de bir şey vardı.
Oraya...
Biz ilk buraya geldik.
Aynen. Şimdi biraz da oraya gidelim. Hiranur. Hiranur resim yapıyor. Hello Kitty çiziyor Allah'ım.
Boyuyor.
Boyuyor musun? Şimdi bana Hello Kitty'li bir içecek yapar mısınız hanımefendi? Lütfen bana bir Hello Kitty'li içecek.
Efendim? Duyamıyorum.
Hello Kitty'li içecek istiyorum.
Hello Kitty bu unicorn.
Pembiş olsun. Neyse onu bırak, o kiminse sahibi vardır.
Evet.
Neyse. Bir şey yok orada, hadi gelin.
Hadi gidelim.
Hadi öbür tarafa.
Aa yapmış.
Nerede yaptı? Ha. Dönüyor muymuş o?
Hello Kitty'nin arkadaşının resmini, ismini ve renklerini eşleştir diyor.
Ha. Neyse biz şimdi öbür tarafa bir bakalım. Hadi orayı ben merak ettim.
Hadi gidelim.
Hadi yürüyün.
Bir saniye. Ha, evet.
İlk ben
Tam çıkarken burada bir oyun olduğunu keşfettik.
Bu çaydanlık herhalde.
İki aynı resmi eşitleyeceğiz arkadaşlar. Aa, çıkmadı.
Bulamıyorsan geri kapat. Ay ben görmedim orada ne olduğunu. Aç bir. Tamam. Şimdi geri kapatabiliriz. Milkshake gibi bir şey varmış. Ben bunu seçtim. Ayol bu ne?
Aa!
Aa buldum.
<laughs> Buldu. Zeynep buldu. Sıra Hiranur'da.
İşte 6. his böyle önemli bir şey arkadaşlar. Kapat, ben şimdi bulacağım.
Ha.
<laughs> Aferin Zeynep'e. Sıra Hiranur'da. Hello Kitty.
Onu hatırlamıyorsan git buradan. Az önce buldu, tamam.
Aferin. Hiranur da buldu.
Şimdi bende.
Sıra Zeynep'te.
Ay bunu da görmüştük.
3'te 1.
3'te 3 ayol. Ben yani.
Hiranur 1.
<laughs> Kapat onu da.
Aa.
Bu ne?
Hello Kitty'nin tokası.
<laughs>
Oo, Zeynep 4 oldun.
4'te 1 mi?
4'te 4.
4'te 1. <laughs> Hayır, 1 Hiranur işte.
Ha evet.
Hello Kitty aşağılarda mıydı Hiranur ya?
Hayır o değil.
Aşağılara bak. Aferin, 2 oldu.
Buldu.
2'de 2.
2'de 2 mi 4'te 2 falan.
Bakalım Zeynoş.
Aa tutmadı.
Hatırlamadım.
Olmadı.
Tüh, nazar değdi.
Sıra Hiranur'da. Hiranur sen bul. Aferin.
Hesapta zaten.
3'e 4. 4'e 3 veya. <laughs>
Öyle bir şey.
Tamam, Zeynep kazandı.
Evet, hadi gidelim.
Hadi gidelim. Yürüyün bakalım. Evet, Hiranurcuğum bir kaymadan geçmek istemedi. Bak bir daha gidiyor. Burada sürekli kayarız. <laughs> Çok tatlı ama burası ya. He. Gel.
Anne.
Ay hadi Hiranur yürü. Ay dedi Zeynep. Merak ettim bak. Kırmızı kapıdan dur bizi açsın da gelelim. Aç hadi. Buyurun Hello Kitty dünyasına.
Burası şey, o kapalı hediye paketi gibi gözüken yer vardı ya dışarıdan.
Oo. Ha, dışarıdan gördüğümüz yer.
Burası. Aa duvarı biz boyuyoruz.
Ha, nereye?
Aa bak.
Boyama etkinliği. Çok güzel. Hamburgere bakın arkadaşlar.
Diyor ki duvara yaslanmayınız, üzeriniz boyalı.
Dev boy. Patatesler. Burası harikaymış.
Ben duvar boyayacağım ya.
Dur bir duvar boyasın. Sonra da patates kavgası. <laughs>
E boyamıyor.
Boyamıyor mu?
Bitirmişler mi? Kesin bu da boyamıyor.
Bak bakalım.
Ah boyuyormuş.
Hı.
Arkadaşlar biz de buraya iz bırakmadan gitmeyelim.
Yani bir iz bırakın.
Dur buraya Hiranur yazacağım.
Şuraya gidip Zeynep Hiranur yazacağım.
Aynen, Zeynep ve Hiranur yazın.
Yeter burası bu kadar. Gel.
<laughs> Gel bakalım. Heh.
Bak nereye yazayım.
Zeynep ve Hiranur YouTube yaz.
Buraya biri...
Zeynep de yazan bayağı kişi olmuş.
<laughs> Bu can kimse artık.
Zeynep ve Hiranur YouTube yaz, kalp içine al. <laughs> Değil mi arkadaşlar, reklamımızı yapalım yani. Belki bir gören olur. Bir takipçi bir takipçidir.
<laughs> Mükemmel.
Ha. Hiranur sen de yap boş bulduğun bir yere. Cookie mi yapacaksın?
Zeynep orada küçük harflerle yap bari. <laughs> Ya ne yapıyorsun? Yapma öyle. Güzel yap. Hadi gel neyse. Ablanla biraz şey oynayın.
Patates.
Patates kavgası o yapın.
Tato.
Patato.
Patates.
Şimdi ay yavaş vur Hiranur, yavaş vur.
Ay bu direkt bana...
<laughs> Şimdi şuradaki hamburgeri kapma yarışı. O hamburger kimin olacak?
Ben yiyeceğim, açım.
Hiranur'un mu Zeynep'in mi?
Acıktım. Oh.
Aha, Zeynep acıkmış. Arkadaşlar dışarıda çok güzel Hello Kitty ürünleri de var. Bakalım oradan bir iki bir şey alabiliriz. Ama yavaş yavaş. Tamam tamam yeter. Yeter yeter. İkinize de verdim. İkiniz de kazandınız.
Vay. Ben kazandım be.
Tamam. <laughs> Evet Hiranurcuğum. Hello Kitty.
Bunu kokuya alalım.
Kuromiye. Aman ne kuromiye. <laughs>
Şeyle.
Ay, cookie yeter.
Cookie'ye tasma.
<laughs>
Kuromili. Geçen geldiğimizde de Hiranur onu göstermişti.
Ha bu şeymiş, cüzdan gibi fermuar var.
Evet burada her şey Hello Kitty ve Kuromi. Hiranur sen terledin, üşüdüysen giy kürkünü.
Oha.
Ne?
Oha!
Ay çok şaşırdı, ilk defa Hello Kitty'li kalem görüyor.
Bu silgiymiş ya.
Evet o silgi. Ne olmasını bekliyorsunuz?
Bu kız ne kadar kuduruk. <laughs> Aa, kupa mı bu?
Oğlak Burcu ya, ondandır.
Ne kadar güzel.
Anne bak.
Evet kupa güzelmiş.
Ben severim kupa aşığı bir insan olarak.
Ne var? Ha, hamburger.
Anne.
Hamburger şeklinde beslenme. Hepsi de var.
O hepsi.
Ha, bunlar Kuromi. Evde zaten Kuromi dolu. <laughs>
Her şey ama.
Şimdi bir de Kuromi'li bir yer bulsaydık böyle geri çekerdik. Değil mi?
Evet.
Güzel olurdu. Evet Hiranurcuğum. Ne o? Ha şey. Hacı yatmazmış. Bu ne bu? Çanta mı? Ne kız o? Kalemlik cüzdan mı? Hello Kitty.
Çok güzel.
Hiranur senin öyle bir küçük Hello Kitty'nin vardı değil mi? Ablandan almıştın. Evet.
Ama bir tanesi kayboldu.
Nereye kayboldu?
Yok.
Kime nereye attın? O kadar da aldın zorla.
Değil.
Zeynep. Sen de Hello Kitty'yi kaybetmiş.
Oh, ne?
<laughs> Şu tasma kaç paraymış ki Zeynep? Fiyatı yazıyor mu?
Anne ama Cookie erkek.
Kurom o kız mı?
Kuromi yani kız gibi. O vibe'ı veriyor. Baksana pembeli morlu.
Ha. Anahtarlı. Kaç para o?
Ne kadar kokoş bir şey.
Ne kadar güzel. Göster bakayım. Arkadaşlarımız göremedi. Işıl ışıl parlıyor. Kaç para o?
Ne bileyim ben be.
Fiyatı yazmıyor mu?
Yok. Nereden aldın bunu?
Hello Kitty'li şeker. Eleanor. Hadi gidelim artık.
Hayır.
Artık biz buradan çıkamayız.
Hiranur.
Öyle çünkü.
Biz artık buradan zor çıkarız. Nerede burada Hello Kitty'ler?
Tamam. Bay bay.
Yok mu? Vardı ama. Yürü bakalım nerede acaba?
Ne arıyor?
Hello Kitty. Kitty. Ne o?
Lütfen.
Kuromi Lip Balm.
Ama beğenmedim.
Ha, Hello Kitty yok mu? Yokmuş.
Lip gloss bir kere o. Lip balm falan değil.
Cookie bizi özlemiş arkadaşlar. Nasıl sarılıyor?
Özledin mi beni?
<laughs> Ay, aşko. Özledin mi bizi? Ay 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 ay.
Açsana.
Tipisini yediğim, tipisini yediğim. <laughs> Bebiş bebiş bebiş. Çıldırdı çıldırdı. Özlemiş bizi 2 dakikada. Ha. Ne oldu?
Ay.
Bak bak bak. Bizi gördü, aşka geldi. <laughs> Az önce sesi çıkmıyordu, oturuyordu.
Evet, valizi avladı.
Bak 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 bak. Sen bizi görünce hopluyor musun? Zıplıyor musun? Ay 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 bebeğim benim, bebeğim bebeğim. Çok tatlı arkadaşlar ya. Prenses diyeceğim ama prens diyelim.
Ne diyor?
<laughs> Özlemiş bizi, özlemiş. Aşko. Aşko. Küçük dinozorum benim. Geri ne istiyorsun? Tamam hadi gidiyoruz şimdi. Hadi gidelim Enes.
Ben şey alacağım ha.
Hiranur, gene ne buldun sen? Aa, Hello Kitty. Hiranur, Hello Kitty'ler de var. Kuromi de var.
Anne.
Ha.
Hello Kitty.
Bak. Hiranur, top da elimizde kaldı. Ne o? Kolye.
Bir dakika, bir dakika. Anne bunu ben bu küpeyi takabilirim.
Kuromi. Çek bir eline. Çek şu eline. Bak buradakiler de ha, onlar da Kuromi'nin arkadaşı.
My Melody.
Ha, Marmelade.
Ya bunu alalım. Zaten küpe arıyordum.
Kaç para o kız?
Zaten küpe alacaktım.
Hiranur. Tam da Hello Kitty'li ayakkabılı ama sana büyük. Dondu kaldı Hiranur. <laughs> Arkadaşlar Hello Kitty tokalara bakın. Çeşit çeşit Hiranur.
Oh. Romy.
Hangisi?
Şurada.
Ne? <laughs> Ay, Kuromi görmüş gene. Ne oldu, Hello Kitty beğenmedin mi? Evet diyor ya. Kuromi evde olur canım.
Çok güzel.
Çevir bakayım bir daha öbür tarafını.
Hello Kitty var.
Hello Kitty'lere bakalım. Ay.
Geç.
Geç diyor.
Geç.
Bugün vay <laughs> yerim seni ya. Bayağı çeşit toka varmış ha, değil mi?
Uyu.
Evet, o da güzelmiş.
Sanrio.
Bak şunlar da güzelmiş. Çevir bir daha bakayım. Başa mı geldik?
Ne Hello Kitty? Çevir.
Ha, başa gel.
Tamam. Hep Hello Kitty ve Chrome ile. İkisi de çok güzel.
Aa, anne ablam kitap buluyor, ben de alacağım.
Ne kitabı ya?
Kitap değil, ajanda gibi bir şey.
Ajanda mı?
Bak böyle içinde stickerlar var, tamam mı?
Hiranur'un defteri gibi aynı. Değil mi?
Benim hiç böyle defterim yok. Ben niye istiyorum hemen onu da açıklayayım. Ben ders çalıştığım için bunun içerisinde şöyle kısımlar var. Bak yapılacaklar, notlar, hedefler diyor. Sonra burada gün gün plan
İşte onu anlatırken birileri kuduruyor.
fark etti.
Ya bana ne?
<laughs> Bak gün gün planlar falan var.
Cookie. Cookie çok yorulmuş arkadaşlar. Uyuyacak aşko. Değil mi Hiranur? Artık burada videomuzu bitirelim bence.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Like atmayı,
Sizleri çok seviyoruz.
sizleri çok bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.